Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Heroplayers T R kanalından Alper ve bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Oyun ismi B B TAN, tamamen bir stres atma oyunu ama yenilirseniz gerçekten çok sinir ediyor. Bunda e, bildiğim blok kırma ama gerçekten ben blok kırma oyunlarını öyle sevmem de bu ne bileyim daha güzel böyle. Ya şimdi oynayınca görürsünüz siz de arkadaşlar. E, oyunda top, e, attığınız bir top var gördüğünüz gibi. O şurada aldığınız artılara göre değişiyor. Şurada artı var ya o üstte. Onlara göre değişiyor. Ondan alırsan daha fazla top atmaya başlıyorsun. Ee, bir de o paralar da var yanda. Şu an yok ekranda ama neyse geldiği zaman gösteririm. Ee, orada şey, o paralarda da e, böyle top böyle bir çevirme gibi bir şey yapıyoruz. Böyle topları döndürüyoruz. Oradan şansına güzel top gelirse. Ya güzel top dediğimde bunda oyunda küçük bir top olması önemli. Önemli olan küçük bir top olması. Benim de elimdeki en küçük bir top olduğu için bu topu kullanıyorum. Şu mavilerde o gördüğünüz gibi yanlara ya da dikey olarak yani her bloğa vuruyor. Bir, birer vuruş yapıyor. Her bloğun kaç vuruşta öleceği üzerinde yazıyor. O kadar işte. Para da şu an gidiyor. Bak üç tane para var orada. iki. Bir para kaldı. Orada zaten ekrandaki tek oydu az önce. Görmüşsünüzdür. Hatta sol altta da var para on bir, on iki şimdi. İşte bu oyunda da öyle. Bakın şimdi. Üstteki blokların hepsi gidecek. Dedim. Hatta şu da belki gider diyeceğim de atamayabilirim. Gitti. Hı. O bir tanesi de var ya. O kaldığı zaman çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Şahsiyen. Ben hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar beraberiz. Oyuna devam ediyoruz. Ee, şimdi tahmin ediyorsunuzdur kesin şey diye. Yine mi bir işin oldu? Yok, bu sefer susadım. Su içmeye gittim o yüzden. Şimdi şuradan şöyle şu, şunu attığın zaman da arkadaşlar böyle dağılıyor. O da çok işime yarıyor benim genelde ve tekrardan öyle oldu. Ondan sonra öyle işte. Şimdi şöyle hadi ya, of, onlar girmedi, al işte. Heh. Ya of, onlar çok durur diye düşündüm orada. Şöyle şu maviye vurmak istiyorum. Kırklıya değil. Öbür. Heh. Gitti vuruyor heh. Hadi helal. Aa, bir tane kaldı. Ben bunu da böyle her şeyi sıfırlamayı çok seviyorum oradaki. Sağ üstte yazıyor. Gördüğünüz gibi benim rekorum doksan beş. Şu an yirmi ikiye. Aa, bari ona vursaydım. Boşa gitti hepsi ya. Uyuz oluyorum ben öyle olunca. Başka bir şey olmuyor. Sadece alt üstü uyuz oluyorum. Ne var ki burada?
Şöyle bir atsam, üst gitse öyle üstte fazla dursalar. Ona deyince bir de oyun kasıyor bazen. Yani o videodan dolayı değil. Normalde de kasıyor yani. Hadi. Şu birliği heh. Onu o beşi alır mı? Yok be, imkanı yok. Şöyle. Oo, güzel gitti ha. Tahmin ettiğimden daha güzeldi yani. Bu oyunun ismi de B B Tan, yine bileniniz vardır aranızda. Şöyle şunların ikisini alalım. Şu üstte kaldıkları zaman çok hoşuma gidiyor. Orada kalıyor, hepsine vuruyor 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 vuruyor, inmiyor aşağı. Bu da yani biraz tanıtım videosuna giriyor. Yani oyunu işte gösteriyorum sadece. Bir el oynayıp yani çıkacağım. Daha sonraki videolarda o dediğim döndürmeyi falan yapacağız. Ondan sonra güzel toplar mı gelecek? Yani bana hiç güzel toplar gelmiyor ama yani şimdi videodayken video şansı olur falan. Öyle düşünüyorum yani. Şöyle bir de. Of, o güzel gitti ha. Hadi be. Keşke orada dönmeseydi oraya. Değmeden geçti. Tüh, neyse. Hadi ya, bir inemedim. Bu arada buradaki bloklar aşağı değdiği zaman ölüyoruz arkadaşlar. Şu en altı bizim yanımıza geldiği zaman. Ee, internetsiz oynarken e, şey oluyor. Sana soruyor oyunu bitir ya da e, bir hakkını kullan diyor. O hak da şey, internetliyseniz eğer, internete bağlıysanız Wi-Fi'ye falan ya da mobil veriniz açıksa reklam geliyor. O reklamı izliyorsunuz ama yoksa orada orada bir bug oluyor ve o sırada direkt can veriyor size. Şöyle hadi. Hadi. Bu arada Clash Royale'de aramıza gelen arkadaşlarımız olmasını istiyorum yani. Aramızda o klana gelin. Hatta Clash of Clans'ta da gelmek isteyen varsa gelsin. Gerçekten Clash of Clans'ta da bağış yapıyoruz. Ben mesela ejder atarım, şifacı, binici işte. Ne isterseniz öyle şeyler. Karakışla'da biniciye kadar açık bende. Ee, oynayanlarınız bilir. Kışla'da da ejderhaya kadar açık. Yani ona göre istediğinizi atarım ben size. Öyle işte.
Ondan sonra ondan sonra on bir. Şöyle hadi. Hadi, hayır ya. Ya oradan dönmesen üstünden git ya. Yalnız şu an kaybetmiş olabilir. Çok pis geliyor çünkü. Bir de o aha tamam, oyun bitti. Yo, aslında iyi oldu. Çok değişik duruyor toplar. Bu çok güzel oluyor hissediyorum. O altı pek önemsemeyeceğim ben. Yani bu yirmi ne yapabilir ki en fazla? Direkt üstten saldırayım ben. O ölür zaten otomatikman bence. Ben öyle düşünüyorum. Oyunda her an her şey olabilir. O yüzden şu iki topun bile şu otuz altıyı öldüreceğine inanıyorum ben. Ama öyle olmadı işte. Şöyle atalım ya, bu ne yapacak ya? Ben üsttekileri... Aha şu ikisine birden vurdu sağdaki, helal. Çok güzel gitti. Çok helal. O alttaki on sekiz, on, aha, öldü. İşte dedim ben. Neredeyse öldü. Bir şey yapamaz o. Artan toplar ona gelir. Onun için ayrıyeten bir top atmaya gerek yok. Yalnız bitti ha. Ben geri diye düşündüm ya. Neyse oyunu bitireyim işte oradan one more change deyince. Neyse o zaman arkadaşlar bu e, tanıtım videosu olduğu için devam etmedim. Olsaydı devam ederdim ve güzel oynardım. Hepinize hoşça kalın. Videoya e, like atıp abone olmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.